Yine aynı yere oyna yukarıya. 114 tane bak. Kilitli kutuya. Bak. Kilitli kutuyu kaç tane mermi aldın? Acele söyle. 30 mu? Çek bakayım. Ben şu kilitli kutuyu ayarlayayım. Alma amına koyayım. Bırak. 114 tane şey alıyor, ayarlıyorum. 139 tane var ya şimdi. 139 tane mermim var. Onun 114 tane ayarlıyorum çantada kalacak şekilde. Yere bırakıyorum. Kilitli kutuya atıyorum 114 taneye. Sonra o kilitli kutudakiler düşmüyor işte. O kilitli kutudaki hiçbir şey düşmüyor öldüğün zaman. Çantandaki her şey düşüyor. O kilitli kutu düşmüyor. Bu adamlar yukarıya loot oynadılar. Enerjini fullersen hızlı koşuyorsun. Bir tane basarsan bir tane basarsan canını fulluyor. Ne kadar giderse artık. Ya şuradan adamlar oynayalım. Burada full herkes 6 sette görüyorsun değil mi? Değil mi? Radyasyon 3. mod var ya. 3. modda bu kadar 6 bulamazsın ha. Herkes 4, 5, 6, 6 nadir giyiniyor. Buradaki kadar rahat değiller. Yalnız adamlar buraya oynamamış sanırım. Sen ne yapıyorsun? Kutu mu açıyorsun? Hadi lan nerede kaldın o zaman? Geride kalma.
Bu 400 metre neler neler olur. Solda. Soldan gel. Haritaya bas. Nereden gittim gör. Burada adam var. Botmuş. Her zaman kafayı oyna. Boss'un da botun da adamların da kafasını oyna ki tek hemen düşsün. Boss'un zırhına vurursan 200-300 mermi harcarsın. Kafayı oynayınca hızlı düşüyor. Ama burada adam var. Burada adamları tespit edelim, keselim. Duyan değil mi sesi? Evet, neredesin sen? Ben adam oynuyorum. Bayayım, sen bitir. Ulan aman, oradaki baygın adamı nasıl kesemedim lan? Adamın içindeki künyeyi görecektin. Kolsuz. Neyin yok? Ne alaka lan adam önünde baygın hassasiyeti mi hızlı? Çok hızlı mı dönüyor? Zamanla. Zamanla olur. Adam buradaydı bak, buraya lootladı. Kaçmasını izin verme sen. Gördün mü adam? Nerede? Evin içinde mi?
Bak bunu sen bitir. Gel gel. Bak orada kaldırma olmaz. Adamlar o taraftan. Bak adam baygın bırak. Loot'unu adamı takip et, tamam mı? Adamı gelecekler. Şimdi o panik yapıyor. Gelin gelin burada iki kişiler diyecek. Panik yapacak, adamları toplayacak. Kitin var mı? Tamam. Sonra o adamı sen öldür. Künyesini bana ver. Künye 25 bin ediyor. Ayak izi var. Haritadan görüyorum zaten. Şu an benim var. Gavur. Baba burada. Bak buradan tümünü açıp adamla konuşabilirsin. Değil mi kanka? Aha bak bizi oynuyorlar. Bak geldi arkadaşlar. Sen bu adamı kes. Bak şurada.
Marked a location.
Kes künyesini al. Ha öldü zaten. Tamam boş ver. Şimdi bir tane daha adam var. Bayılma. Adamı tespit et. Saklan bir yere tespit et. Anda gördüm. Sağ adamı gel gel Umut koş, adam kaçıyor. İleriye doğru git. İleriye koş koş. Ben geliyorum. Gel Umut gel bu taraftan. Bizim adam ölünce o da karşıya gitti. Gördün mü? Baskı yaptı, adamını çağırdı. Hareketli git, sağ sol yapa yapa. Adamda AVM var. Köşeden köşeden gidiyor diyeyim.
Bu ipne nasıl topuk yaptı lan öyle? Arkasına bakmadan. Bu altı setliydi bize bulaşan. Belki de loot yapıyordur. Evin içinden gidelim. Ses duyarsak. Aynen lootluyor olabilir. Kutular açılmış. Silah bırak koş. 5 saniye sonra boss verecek. Nerede? Trip'te. Bu adamdan sonra Trip'e gideriz. Orada adam vardır. Onlar oynar. Buraları full lootlamışlar. Ha, adam burada. Dayı adam evin içinde. Tamam, düştü o. Bu bize bulaşan ipneydi herhalde. Basayım bir. Bize bulaşan ipne buydu. Bak, kafasını oynadım. Kafası dörttü kaskı. Kaskı dörttü. Yeleğini oynasaydım o beni bayabilirdi belki. Gel gel. Çantadaki çer çöpleri al. Satarsın. Bu aşağıdaki yeri yüzükleri falan topla. Satarsın, para bunlar.
Adamın çantasını açıyorsun ya. Çantasında değeri güzel olanlar. Şu an sana para lazım. Her şeyi al. Oradan. Çantanı fulle. Paslı mermiler kalsın. Çer çöpleri al. Para eden şeyler al. Adamın da kulaklığı var. Ses kastı. Kulaklık o yüzden aldım. La odanı değiştir Umut. Sessiz bir yere geç. Radyasyona girdiğinde var ya. Orada sağlam ses kasıyorlar ha. He, sağlam demeyeyim de bazıları kör oluyor. Bir kere yerde yatmışım. Sağlam biri yanımdan geçti. <laughs> Beni fark etmedi. Önüme geçti, taradım onu. Vallahi bunu dibimden geçti. Ulan biraz daha sağ yapsa üstüm bana çarpacak, öyle fark edecek. Salak beni fark etmedi. Ben geldim önüme geçti, kestim adamı. Radyasyondaydım. Ben de bir tane ses duymuştum. İçeride adam vardı. Altı setliydi işte adam. Adam kaçırdım. Nereden kaçtı artık onu bilmiyorum. Gel geri dönüşü de sana göstereyim. Bak dumanlı yer. İki tane çıkış yeri var. İstediğinden çıkabiliyorsun. Bak çıkış yaparken dikkat et. Adamlar pusuyorlar bazen. Bak buraya geliyorsun, alan var ya. Alan içinde geri tuşuna basıyorsun. Dönüş süren var. O süre içinde giriyorsun. Bak çıktım mesela. Güvenli çıkış yaptım. Sonra lobiye.